Niye benim bilgimi sorguluyorsun ki oğlum?
Bilgi senden geliyor abi.
Ay ay.
Ay kafaya tıklama seansı A gelmiyor ki adamlar.
Gelecekler bu tur.
Tamam midde ben her şekilde kafaya tıklama var.
Oğlum ben oyunu okudum. A geliyor.
Pozisyonum simetrik değil, pozisyonum simetrik değil. Sıçtık.
Oğlum oyunu okudum ben, A geldi. <laughs>
Sage at, can at, can at, can at. Sage.
Buna A geliyor ha. Şaka yaptım.
Yok yalan o.
Yani. Ooo. Varsa dönmez.
Sessiz yakışıklı sıfır üç mü? Ay!
Helal. Helal oğlum.
Ya. Camı kırdım.
Kanka bana pusarsam aklını alırım.
Bak harbi alt F dört gelmişti bak. Normal şahısı çoktan alt F dört gelmişti.
Tutmadım ya.
Agresif Sage.
Ya oha! Havada sen nasıl...
Klibini aldım ki.
Abi Allah aşkına nereye gidiyor benim mermiler? Harbi çıldırıyorum. Çektim bakiye, B'deyim şu an. Şu an Tuna buradan gelecek. Nereden bildim ama?
Operatörü var burada.
Dur oğlum, güveniyorum sana. Helal. Uy!
Ne? Bu ne?
Bunu deyip direkt K S yiyip ölmesi abi çok
Sen nesin?
Ananı.
iyi ya.
Sen nesin?